Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren bir mobilya fabrikasında çalışan kadın ustalar hem çalışma hızlarıyla hem de azimleriyle çevredekileri şaşırtıyor. Geleneksel olarak erkek egemen sektörlerden biri olarak kabul edilen mobilya üretiminde kadın ustaların başarıları dikkat çekiyor. Fabrikada görev alan Elazığlı kadın ustalar hem el becerileriyle hem de çalışma disiplinleriyle öne çıkarak sektörde fark oluşturuyor.
Neden olmasın? Kadınlar da yapabilir ki yapıyoruz, görüyorsunuz. Azim gerekiyor, anlayış gerekiyor. Ustalarımız çok iyi gerçekten. Çok şükür ya alıştık da yapıyoruz da. Zor değil. Her iş istenirse yapılır. Yani insan kendine güvenecek ve kadının ayaklarının üzerinde durması gerçekten çok önemli. Ve insanın bazı önemli sorunları oluyor hayatta. Başarmak için azim gerekiyor.
İki aya yakındır buradayım. İşimden memnunum. Zevkli çalışmak lazım. İlk başta biraz zorlanıyorsun ama alışınca zorlanmıyorsun. Ben üniversite mezunuyum. Atama zor. E, ailede katkıda bulunmak zorundayız. Artık işin erkeği veya kadını yok ki. Yok, ben seviyorum. En azından kafamız dağılıyor. Çalışsınlar. Yani artık e, yirmi ikinci yüzyıla gireceğiz. İşin kadın erkeği yok. Yani biz buradaki birçok işi yapabiliyoruz.
Hem bayanlar hem erkekler biz, e, bizim gözümüzde eşittir. Yani kendine göre yetenekleri var. Bayanların elinin yatkın olduğu, hızlı olduğu e, bölümler var. O yüzden bayanlar e, bayanların burada desteği bizim için önemli. Hem düzenimizin kurulmasında da çok büyük destek sağlıyorlar bize. Yani kadının gücü diyorum. Kadınlar güçlüler her zaman. Burada da bize e, gereken desteği de veriyorlar. Bütün personelime, bayan olsun, erkek olsun hepsine e, ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bayanların eli değdiği her yerde düzen olur e, ve ince detaylar olur. Burada da biz o desteği alıyoruz. Herkesin de çalıştırmasını tavsiye ediyorum.